Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanal ismi gerçekten.
<laughs> Başka ne diyeceğim?
Bilmiyorum, ben hala çocuklarımdan başkasını konuşmam.
Bugünkü videoyu Glory Dean sponsorluğunda çekiyoruz.
Şey, aynen.
Size özel hazırlanan içeceğimizi Glory şubelerinden almayı unutmayın.
Evet, sadece ama tek bir kişiden sipariş alabiliyorlar. Ee, Efe Kucur kodunu kullanarak. <laughs> Ay, sizlere linki de atacağız Murat Yeşili ile.
Hmm.
Ay sonuçlarını biliyorum.
Neyse, konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Ay kanka bu kadın her seferinde başka bir adamla geliyordu biliyor musun?
Hadi be. Ben hiç görmedim bunu.
Bana çok geliyordu. Her seferinde başka bir adam.
Hmm.
Ay hepsi de çok çirkindi ki hani onlara çalışıyor.
Biz de, biz de biliyoruz Glory içeriz. O yüzden sponsorluklar.
Evet, eski çalışanlar olarak. Ama şey hala aynı fiyatla tabii.
Hmm. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Evet yani bizim anlatacak pek bir şeyimiz yok. O yüzden.
Siz anlatın.
Denemek ister misin?
Aa.
Neden?
Bilmiyorum. Yani biliyorum aslında.
Ha? Tamam, buradan içtim ama.
Evet.
İçine tükürmedim.
Ama salyam temas etti. Ne oldu?
Çok kötü olmuş tadı.
İçine tükürdüm çünkü salyalarım bakteri reklam.
Salyalarım mı tadı bozuyor?
Hı. Nereden konuşalım? Benim de sıkılıyor.
Ya ne yapayım, ben de eğlendireceğim onları. Günlük hayatımızdan falan bahsedelim ya da kim olduğumuzdan. Sonuçta hayır, sonuçta şey bu değil mi?
Kıbrıs'ta yaşıyoruz. Ama şey Girne'de.
Ee, aynen.
Ee, <laughs> bilmem ne mahallesinde.
<laughs>
Konum verelim tam.
Hızlı Reis.
<laughs> Evimizi tüfekle basacaklar sonra o şeyler.
Hmm. Ama ha. Onlar bizi izlemiyordu ki. Ve niye bizim durduk yere mahallemizi bassınlar? Aynı komşuyuz yani. Bizim mahalle öyle bir mahalle.
Bugün adamın biri bana şişe fırlattı. Ama deli. Deli olduğu yani tescilli deli yani.
Evet.
Öyle fırlattığı için deli demem cidden deli. Öyle.
Bilinen bir. Ya bütün Girne tanıyordur o adamı yani.
Evet.
Sena'nın gözü, Sena gözünü göster.
Gözüm.
Gözü çok güzel.
Makyajım. Make-up tutorial isterseniz atarım. Onun da videosu gelecek.
Evet. Hmm. Daha çok ilk paylaşmayı düşünmediğimiz video serisindeki ilk videomuz bu yani.
Hı hı.
Değil mi? <laughs> İçine kusacaksın.
Bunu böyle diyorsun ama eve gidince senden gizli yükleyeceğim videoyu.
Gerçekten mi? Hayır yükleme.
Hayır. Yani sen bunu söylediğime göre senden gizli olmayacak.
Ya. Aa, yüklemeyin.
Yüklemeyeceğim tabii ki de.
Böyle daha iyi.
Sadece sıkıldığımız için çektik.
Evet.
Kimse hitap etmiyor bu video.
Gerçekten bu şey kanka bizim kendimize açıp izleyeceğimiz video.
Biz de izlemeyiz.
Ama ben evet izlemem bu videoya geri döndüğümde. Şey de değil mesela hani Emre'nin o Emir'le falan olduğumuz zamanki çektiği bir video gibi de değil böyle hani.
Hmm, evet. O duruyor hala bende.
Tamam oldu izleniyor ama yani arada.
Evet, o, ben açıyorum mesela evde denk gelince izliyorum. Aa diyorum kimler varmış, kimler geçmiş gitmiş, bunun da amına koyayım. Ah keşke gitmese. Yok öyle dediğim biri yok da.
Ha? Keşke gitmeseymiş.
Hı?
Ha benim de yok.
Yani bir tane arkadaş grubumuz vardı üniversitenin ilk yılında. Yani o grubun Allah ta belasını vermesin. Bela okumayacağım ama yani.
Yani verdi zaten veren de. Şey biz. <laughs>
Hı. Güya biz. Her, kime sorarsanız o gruptan anaları biz ama hiçbir şey yapmadık. Genelde bizim anamızı sikiyorlar.
Bir şey diyeceğim bu arada. Genel olarak zaten hani hala görüşmüyorsak biz çabalamadığımızdandır ya da onlar çabalamaya yüz bulmadıklarındandır.
<laughs> Ya da kötü bir şey yaptıklarından.
Yani ça- çabalayacak yüzleri yok, anladın mı?
Mesela
Geri dönecek bir şey diyemez çünkü ortada yani artık yedikleri şeyler.
mesela bir tane Tibet vardı. Zeynep diye bir kızla öpüştü. Yani sevgilim oluyordu benim. Ama bir, bir buçuk haftalık bir şeydi zaten. Altı ay peşinden koştuğumu unutuyoruz ama. Yani o öyle gitti. E, Dila diye bir kaşar vardı.
O kızın bize tek yararı birleştirmek oldu.
Şimdi videoyu atacağım ya, izlerlerse bize dava açarlar mı diye düşünüyorum.
Onun dışında
Kaşar falan dedik diye.
şey, Karakum Liman'dan <laughs> Venedik.
<laughs> Evet. Hı.
Yani spesifik isim vermene de gerek yok be.
Hı.
Yani sonuçta tanımıyorlar, etmiyorlar.
Tanıyacaklar. Hepsi, her kişi özel video çekip yükleyeceğim ben bunu.
Hayır. <laughs> Neyiz biz, Death falan mı yapıyoruz? <laughs> Hayır.
<laughs> Yok yok.
Aynen. Şey hatırlıyor musun? Evdeki Death Note'u.
Aa, evet.
Onu bir ara oynayalım. Ama şey böyle kafamızın bomboş olduğu bir zamanda.
Olur. Sadece bizim bildiğimiz bir tane oyun var. Biz yarattık. Bunu ilerleyen günlerde açıklayacağız size ama şu an açıklayamıyoruz çünkü çok birazcık creepy bir şey.
Zaten bizden başkası da zevk alamaz bundan. Evet. Bir şey bu. Böyle ileride Nurdi Sina falan olduğumuzda yayınlayabileceğimiz bir oyun yani.
Hmm, hmm. Evet.
O yüzden daha biz şeyiz şu anda.
Berkcan Güven seviyesinde bile değil şu anki vlogumuz, anladın mı?
Ne Berkcan Güven'i. üç yaşında...
Hadi creepy seviyesini düşün, tamam mı? Hani böyle basamak basamak creepy seviyesi düşün.
Kanka.
Biz şu an sıfırdayız.
Biz bu videoyu yayınlarsak eğer ve bu video izlenirse.
İzlenmez.
İzlenmez ama hani izlenirse.
Hadi kırk iki kişi.
Hayır hayır. İçlerinden bir alıp TikTok'a bizi böyle cringe amına koduklarım diye koyar yani.
Ay evet.
Ve böyle bütün Türkiye sonra oturup Twitter'da bizi üç I Q'lar, kız muhabbeti de hiç sarmıyor falan diye dalga geçer.
Evet. Evet. Kesin böyle Twitter'da cidden bir şey oluruz lan.
Hmm.
Tagler altına falan işte kanıt bir, kanıt iki diye bizi koyarlar.
Eğer öyle olursa hakaretten, carttan, curttan hepinize dava açıp para kazanacağım. Lütfen hakaret edin. Ölme.
Görmüyorum. Ha kanka aynı yerde sivilcemiz çıkmış bak. Senin de var çenende.
Aa, evet. <laughs> Hmm. Bunun konuştuğu çocuk bunu ghostladı.
Bu Türkiye'nin yüzde doksanının yaşadığı bir durum. Hatta dünyanın. Benimki daha saçması tabii. Çok güzel oldu kaküllerim.
Oldu mu? Yeni kestirdim bunları çünkü.
Hmm.
Benim saçım normalde kıvırcık. Dün kerkük kestirdik. Kestirince de düzleştirdiler. Bilmiyorum, bana yakıştı mı yakışmadı mı anlamadım ya.
Hmm.
Yakışmadı bence ama.
Güzel oldu ya. Düz olunca da güzel oldu. Bence kıvırcık olunca da güzel olacak zaten.
Bilmiyorum, kıvırcık olunca böyle Pinterest'teki havalı kızlar gibi duracağımı düşünüyorum ama kesin cidden deliha gibi olacağım. Burada iki tane düdük olacak yani.
<laughs> Şey, hayaller Ayça, hayatlar Deliha kanka.
Ay evet ya.
Dün gece full Ayça'yı dinleyerek uyuyakalmışım biliyor musun?
Hmm.
Ya kızın albüm şey, e, playlistini yapmışlar işte Spotify'da. Dedim bir dinleyeyim hani. Sardı.
Hmm.
Sonra uyuyakalmışım. Rüyamda onu da gördüm zaten.
Bugün Big Five yorumluyoruz. Çay saatinde Sude ve Sena.
Aynen. Aynen aynen aynen. Şey nerede Civan?
İçeride mi ki bana? <laughs> Neyse, bu saçma videoyu burada bırakacağım çünkü sekiz dakika olmuş zaten. Eğer
Ay tamam yani daha ne olsun gerçekten.
Eğer olur da salak konuşmalarımız hoşunuza giderse ya da gitmezse fark etmiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya da şey böyle sıkıcı olduğumuzu düşünüyorlarsa gelip eşlik edebilirler.
Evet, biz de sıkıyoruz çünkü.
Yani
Ya biz artık yani dört buçuk yıldır aynı evde yaşıyoruz.
gerçekten hani belki ilk sene falan böyle videolar çekmeye başlasaydık şu an şey derdiniz.
Daha eğlenceli olurdu.
Eskiden daha eğlenceliydi, şu an çok sıkıcısınız falan filan bunu derdiniz büyük ihtimalle.
Evet. Evet.
Bunu dememeniz için dördüncü senemizde video çekmeye başladık.
<laughs> Artık gönül rahatlığıyla sıkıcısınız diyebilirsiniz.
Aynen. Ve şey gibi böyle hani önerisi olan varsa gelsin, anladın mı?
Aynen.
Konuk olarak.
Ha, gelin. Evet, gelin yani.
Glory sponsorluğunda.
Ha, bir kahve alabilirsiniz bizden.
Aynen kahve alırız yani. Sponsorluk alacak biz değil.
Onun dışında sıkıcı olmamız bizim suçumuz değil, tamamen yaşadığımız hayatın suçu. Paramız yok, paramız olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet.
Bu da kesinlikle ve kesinlikle bir takım kasetlerin suçu.
Yani yargılanmak istemiyorum. Neyse, kaçanzi. Bye bye.